Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu video sizlerle beraber Roblox'ta bir oyun oynamayacağız. Bu sefer Five Nights at Freddy's, yani bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Daha fazlası gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen oyunumuza geçelim. Evet, yeni oyun. Yes. Evet arkadaşlar, şimdi Freddy'nin pizzacısında 5 gece geçireceğiz. Saat 6'ya kadar. Evet, ilk gecemiz. <clears throat> Evet, başlayalım bakalım arkadaşlar. Şöyle kapılarımız var, ışıklarımız var. Bir kameralarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, burada Freddy var, Bonnie var, Chica var. Bir de arkadaşlar böyle Pirate Cove'da da Foxy'miz var. Foxy.
Hello? Hello, hello?
Ve arkadaşlar şu Freddy'nin burnuna da tıklarsak eğer ses çıkıyor bu arada arkadaşlar.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you.
Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Ve bu arada arkadaşlar eğer aşağıdaki gücümüz, yani pilimiz biterse direkt olarak
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
bizi öldürüyorlar.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first, okay?
Şimdi animatroniklerimiz burada. Show stage'de.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ve bu arada arkadaşlar ne kadar güç yediğimizi de usage bölümünden görebiliyorsunuz.
It's kind of a legal thing, you know.
Ne kadar elektrik harcadığımızı görebilirsiniz.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Bakalım.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Şöyle biraz bakalım arkadaşlar.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Bu arada arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız bu tür oyunların devamı gelecek arkadaşlar.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
%89 şarjımız kalmış.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
88'e düştü şimdi. Ha bu arada arkadaşlar saat 1 oldu. Haberiniz olsun.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Şöyle hemen böyle hızlı hızlı kontrol etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Celebrate.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Kutla. Yanlış hatırlamıyorsam.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Evet.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Kameraları da kontrol ediyorum bu arada arkadaşlar.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Evet. Şu an saat 1 hala.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Bir kameralara bakayım. Yanımdan ayrılmış şu an. Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir teori var.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you As a person.
Kitchen kamerası kapalı ya arkadaşlar. Kitchen, mutfak. Orada Golden Freddy olduğuna dair bir tane teori var arkadaşlar.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Şöyle hızlı hızlı kapılara bakmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Robotlarımız burada mı? Burada. Şu an hiçbir hareket etmemiş arkadaşlar. Ve şu an saat 1 hala.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Hala buradalar. Güzel. %79 şarjımız kaldı.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bekliyoruz. Birileri gelirse arkadaşlar buradan kapıları kapatabiliyoruz. Kapılar kapalıyken de ışıkları açıp oradalar mı diye kontrol ediyoruz.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Hızlı hızlı böyle bakıyorum arkadaşlar.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Hızlı hızlı.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Saat 2 olmuş. Güzel.
Gotta conserve power. All right, good night.
Harika. Ha bu arada arkadaşlar Foxy'nin bir tane mırıldanması var. Böyle belki duyarsanız ilk bölümde. Bir tane mırıldanması var. Düp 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 düp. Neyse şimdi onu yapmayayım. İşte o mırıldanma belki onun biraz yani işte gelişine işaret gibi bir şey arkadaşlar. Belki bu bölümde o mırıldanmayı duyarız arkadaşlar. <clears throat> %72 şarjımız kaldı. Bir kameralara bakayım. Hala buradalar arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane mırıldanma var sanki. Bir dakika. Pirate Cove nerede? Pirate Cove. Heh, burada. Şu an sanki bir tane mırıldanma duydum ben ama tam hatırlayamıyorum mırıldanmanın nasıl olduğunu. Düp düp değil miydi? Öyleydi. Neyse arkadaşlar ama Foxy birinci veya ikinci gecelerde çok da aktif olan bir animatronik değil. Bir bakalım yine. Ben bir daha bakacağım bir Foxy'nin Pirate Cove'a. Bir bak. Aa arkadaşlar Foxy burada. Bakın kafasını uzatmış buradan. Sorry, out of order. Aha bir dakika arkadaşlar. Bonnie nerede? Bonnie? Heh, dining area. Bonnie ilerlemiş. Bonnie tavşan. Chica tavuk. Freddy ayı. Foxy de tilki. Aynen. Backstage'de. Hala Foxy bu arada Pirate Cove'da arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoda yorumlarına sizin bu animatronikler arasında en sevdiğiniz animatronik hangisi? Yorumlarda lütfen belirtin.
Ha, saat 3 olmuş. Güzel, güzel, güzel. Ben bir bakayım şu kameralara yine. Tamam. Yanımızda çok birileri yok gibi. Bir ışıkları da bakalım. Tamam, yok. Evet. Arkadaşlar orada biri varmış gibi gözüküyor. Baksanıza. Yani ben de tam göremiyorum ama yani biri varmış gibi gözüküyor. Ha, Bonnie oradaymış. Chica da. Chica restroom'da. Chica restroom'da. Şurayı açalım. Boşuna elektrik yemeyelim. Chica restroom'da arkadaşlar. Freddy oynamamış. Pirate Cove'da Foxy hala yerinde duruyor arkadaşlar. Harika. İyi gidiyoruz. Şu an saat 4 oldu. %48 şarjımız kaldı. Saat 6'ya kadar dayanmamız gerekiyor. Tamam, Bonnie buradaymış. Supply Closet. Restroom'da da Chica var. Arkadaşlar kamerayı şey yaptılar. Bozdular. Ha, tamam oldu. Ha, şurayı biraz kapatacağım ben arkadaşlar. Chica oradaydı. Yanlış hatırlamıyorum. Chica nerede ya? Şurada. Arkadaşlar orada biri var sanki ya. Ben kapatacağım güvenlik amaçlı arkadaşlar orayı. Evet. Chica burada East Hall'de. Biraz yakın olduğu için ben biraz tutacağım burayı arkadaşlar. Biraz yakın yani. Oraya gelebilir bizi yemeye. Evet arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar ben bu FNAF'ı seri halinde atmayı düşünüyorum. Yani seri halinde videoları gelecek. Aa, Dining Area'da Chica. Tamam. Saat 5 oldu arkadaşlar. 6'da oyunu kazanacağız. Hala Foxy'de çıt yok. Tamam. Güzel. Freddy orada. Ay heyecanlandım arkadaşlar. Cidden oyun biraz sizi geriyor. Ah, şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Bir ışıkları kontrol edeceğim. Yok. Şurayı da açacağım arkadaşlar. Boşuna elektrik yemeyelim. %25 şarjımız kalmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz. Aa, burada East Hall'de. Şurayı kapatacağım. Şurayı kapatacağım. Chica orada. Bonnie nerede acaba? Bonnie de şurada sanki arkadaşlar. Ben yine kapatacağım şurayı. Her türlü. Tamam, Chica gitti. Şurayı açacağım.
Foxy'de bir şey yok. Freddy'de ya hiç yok. Tamam, Bonnie de gitmiş. Şurayı da açalım. Hemen arkadaşlar ve yes arkadaşlar. Saat 6 oldu. Kazandık. Saat 6. 6 AM. Evet arkadaşlar, hızlıca ikinci geceye geçelim. Evet, ikinci gecedeyiz. Daha zor olacağını düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Biraz daha zor olacak bence. Aha, kameralar kapandı. Bir dakika, kesin birisi hareket edecek arkadaşlar, bekliyorum. Tamam. Aa, Bonnie. Bonnie neredesin?
Hello?
Aa, backstage'da, tamam.
Hello? Well, if you're hearing this and you made it
Evet arkadaşlar, backstage'de Bonnie. Ve bu arada arkadaşlar şarjımız daha mı hızlı azalıyor, bana mı öyle geliyor ikinci gece olduğu için? Şöyle biraz kameralara bakacağım. Bonnie neredesin? Bonnie, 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 Bon. Bonnie, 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 Bonnie. Burada sanki arkadaşlar. Şurada sanki. Bir ışığa bakacağım. Ben kapatacağım yine orayı arkadaşlar. Neyse, kapatmayayım bari. Bonnie nerede? İkinci gecedeyiz. Kamerayı kapattım. Kamerayı bozdular. Bakalım Bonnie'miz neredeymiş? Bonnie Bon, Bonnie Bon, Bonnie Bon. Neredeymiş acaba arkadaşlar? Burada kimse yok. Şurada var sanki arkadaşlar. Orada sanki bir tane animatronik vücudu gibi bir şey var. Ben kapatacağım orayı biraz. Bonnie. Şu an sadece Bonnie yerinde yok arkadaşlar. Şöyle. Dırın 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 dırın. Bir saat 1 oldu bu arada arkadaşlar. Hızlıca. Aha, Bonnie burada, tamam, açalım şurayı. Hemen. Ne? Saat daha 1 arkadaşlar ve şu anda %79, ay 78'e düştü şimdi. Şarjımız kaldı. Bonnie hala burada bu arada arkadaşlar. Show stage kapandı. Kesin birisi hareket edecek. Bence Chica edecek. Freddy çok etmiyor çünkü. Bir bakalım. Evet, Chica hareket etmemiş. Bonnie neredesin? Bonnie, Bonnie, Bonnie. Tamam, burada kimse yok. Westall kapat. Hızlı hızlı böyle bakıyorum arkadaşlar. Şöyle. %71 şarjımız kaldı ya. Aa, Chica hareket etmiş arkadaşlar. Bir bakalım hemen Chica'ya nereye gitmiş. Chica, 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 Chica.
Chica'yı bulamadım. Neyse. Oo, çok yemişim ya. Arkadaşlar, hem kapıları kapatıp hem de şey. Aha, Bonnie burada. Bonnie, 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 Bonnie oradaydı. Kapıları hem kapıları kapatıp hem ışık verip hem kameraya bakmak çok fazla elektrik yiyor arkadaşlar ya. Chica nerede? Bilmiyorum. Bonnie gitti mi acaba ya? Bonnie. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Hemen bir bakalım Bonnie'mize. Hadi Bonnie, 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 Bonnie. Ya gitmemiş, hadi be. Arkadaşlar, Bonnie gitmemiş. Saat 2 oldu. Şarjımız %55. Çok hızlı şarj yedik ya. Bonnie hala burada. Bonnie. Aha, It's Me şey geldi arkadaşlar. It's Me halüsinasyonu. It's Me halüsinasyonu geldi arkadaşlar. %48. Ya ben niye konuşamıyorum? %47 şarj kaldı arkadaşlar. Tamam, gitti. Güzel. Bonnie'ye çok kapı kapattırdık ya. Bonnie çok hareketli arkadaşlar. Bonnie aşırı hareketli. Tam gitmiş. Burada var sanki arkadaşlar. Chica'yı bulamıyorum arkadaşlar ya. Chica, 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 Chica neredeymiş ya? Chica'yı bulamıyorum arkadaşlar cidden. Şurayı kapatacağım. Yani saat 3. %30'larda şarjım. Aa, Chica burada arkadaşlar. East Hall'de. Nasıl? Şey, şurayı East Hall'de gitmiş. Gitmiş mi? Şurayı açacağım. Hala burada East Hall'de arkadaşlar. Şurayı kapatsam mı? Çok elektrik yiyecek ama. Aa, Freddy arkadaşlar bize bakıyor. Sonunda hareket etti Freddy arkadaşlar. Freddy bize bakıyordu. East Hall. Kapatsam mı? Kapatsam mı? Chica hala East Hall'de. Bonnie şu an orada.
Install. Biraz açık kalsın. Ya da kalsın kalmasa mı? Aa, gitmiş, tamam, güzel arkadaşlar. Tam dining area'da biri var. Chica mı Bonnie mi tam göremiyorum gölgeden. Ama Chica sanırım. Çünkü kulakları yoktu. Uzun uzun. Aa, It's Me şeyi yine geldi arkadaşlar. It's Me. Halüsinasyonu. Burada. Bonnie orada. Restroom'da Chica. Şurayı kapasam mı? Kapayım. Tamam. Restroom'da Chica. Şurada da Bonnie var. Bize bakıyor. Ne yapıyorsun lan? Bu arada arkadaşlar Foxy çıkmadı. Aa, kameraları kapalı bozdular. Saat 4 oldu. Ama bence arkadaşlar kaybedeceğiz. Çünkü %12 şarjımız kaldı. Yani kazanmamız çok da kolay değil. Yani bilmiyorum. %9'a düştü arkadaşlar. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz bu turu. Bu tur arkadaşlar Valorant'tan ağzım alışmış maalesef ki, özür dilerim. Tur diyorum gece gece. İkinci gecedeyiz. Arkadaşlar %6 şarjımız kaldı. Kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Ve elektriğimiz kesilecek maalesef ki. Öf ya. %3 kaldı arkadaşlar. Ve saat 5 oldu. Öf ya. 2 kaldı. Işık versem mi? Vereyim bari arkadaşlar. Kaybedeceğiz. Ah, arkadaşlar. 0 kaldı arkadaşlar. Şu andan itibariyle şarjımız bitti. Birazdan bizi, rahmetimizi, bizim şeyimizi, selamımızı okuyacaklar. Evet, karanlık. Ay ay. Arkadaşlar, selamımız okunacak birazdan. Allah yardımcımız olsun. Ne yapacağız? Aha. Freddy! Freddy ne yapıyorsun orada? Freddy bize şov yapıyor arkadaşlar. Freddy şovun çok iyi. Ay.
Arkadaşlar, ne yapacağız? Aa, kapandı. Allah! Oğlum, çok korktum. Oğlum, bir anda beklenmedik oldu harbi. Neyse arkadaşlar. Bulanık. Game over. Aga be. Aga be. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. FNAF serisi gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.